Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben Enes Arslan. Bugün sizlerle birlikte iskelet arkadaşım Bebek Sonic'le birlikte tek blok oynuyoruz. Bebek Sonic hoş geldin. Ne yapıyorsun? Nasılsın?
Merhaba arkadaşlar, ben Bebek Sonic.
Bebek Sonic onu kendine atmayacaksın. <laughs> Olamaz ya, biz zor yapacağız. Arkadaşlar bugün kendimize kural koyduk, yani challenge. Birimiz iskelet, birimiz creeper olacağız. Bizim özelliklerimiz var. Bebek Sonic ok atabiliyor. Ben de patlatabiliyorum arkadaşlar elimdeki dinamitle. Ben şimdi ilk olarak toprak tarafına gitmek istiyorum. Çünkü toprak tarafından birkaç tane eşya almamız gerek. Yoksa ende gidersek direkt ölürüz. Onun için hemen şöyle birazcık blok yaptım. Bebek Sonic sen de yardımcı ol bana. Hemen hızlı bir şekilde o tarafa doğru gidelim. Şöyle koydum bakalım 4 tane blok daha.
Tamam değil. Geçin ben deneyeceğim güneşi.
Tamam sen koy, ben de o sırada hemen kırayım. Siz de arkadaşlar bu arada lütfen like atmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Çünkü birazdan göreceğiniz şeyleri hiçbir yerde görmemiş olacaksınız. Haberiniz olsun. Birazdan neler neler yapacağız. İzleyin sadece. Şimdi şunları da şöyle bir güzel koy. Benim aklıma güzel bir fikir var arkadaşlar. Ben bu adamı nasıl yeneceğimi biliyorum, şu toprak adamı. Bebek Sonic koy ve başlayalım.
Tamam değil mi bunu?
Yeter yeter. Sen bir koy bakalım yetecek mi yetmeyecek mi?
Tamam bunu koydum. Bunu da ben koydum işte oldu.
Tamam kır Bebek Sonic. Sonrasında bana bırak. Geçir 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 geçir. Al sana bakalım. Al sana. Eyvah. Hiçbir şey yaramıyor Bebek Sonic. Bebek Sonic plan iptal, plan iptal.
Bir dedi. Ben şimdi bunu bulayım. Ay şunu ay şunu ay şunu.
Vur. Vur daha fazla. Al sana al sana. Al sana. Bebek Sonic vur vur vur.
Ben bunu yerim. Seni vur.
Aa, bu ölmez ki böyle. Allah sana. Allah sana bir tane daha bomba atacağım. Bebek Sonic içeri gir. Ha, koş koş. Aa, örümcek bebek.
Ne haber kankiler, ne yapıyorsunuz? Örümcek bebek kardeşim neredesin ya?
Be örümcek bebek neredesin ya harbiden?
Ya ne yapayım Enes amca? Artık gelmek canımı istemiyor. Çünkü kimse beni artık istemiyor videolarda.
Niye öyle düşünüyorsun örümcek bebek? Biz seni istiyoruz. Arkadaşlar yorumlarda örümcek bebek gelsin yazın. Öyle bir şey olur mu ya?
Enes amca istemiyorlar artık beni. Ben de gelmek istemiyorum örümcek bebek gücü adına.
Ya niye ya?
Ya kanki gel ya. Var ya bir gene. Kanki istemiyorlar, ne yapayım? İsterlerse yine söylersin Enes amca.
Tamam gelmeyeceğim şimdi.
Hayır ben buradayım. İstersen buradaki elmasları alabilirsin Enes amca.
Tamam aklıma güzel bir fikir var. Yeşiller benim, yeşiller benim, yeşiller benim. Yeşilleri ben alacağım arkadaşlar. Yeşil zırh takacağım bakalım. He gözükmüyor. Arkadaşlar şimdi bakın ne yapacağım buraya. Beksin geçil oradan. Hop bam. Oo hiçbir şey. Bam bam. Bu benim patlamalarım. Aa. En iyisi patlatmayayım böyle Sonic. Hiçbir şey çıkmıyor. Dur bakayım patlatayım birazcık daha şuraları. Bakayım. Vallahi arkadaşlar hiçbir şey çıkmıyor. Bununla kırayım. Oo çok iyi. Oo çok iyi. Bu kılıcı bu kazmayı çok beğendim. Bebek Sonic bütün ev patlatıyor.
Ya şimdi ben bunu ödedim. Bunun için hiçbir şey çıkmadı. Enes amca kankisi görüşürüz.
Görüşürüz örümcek bebek. Arkadaşlar yorumlarda yazın. Örümcek bebek diğer videoya gelsin lütfen. Hadi ya lütfen yazın. Geldim bebek Sonic, neredesin?
Gel gel. Örümcek bebek kankim orada şeydin. Keşke kedi çocuk da olsaydı ya.
Keşke. Tamam, burada bir şey kalmadı değil mi? Su var. Suyu da sonra alırız. Şimdi ise bebek Sonic. Odun kırmadık. Nasıl yapacağız o tarafa gitmeyi?
Doğru söylüyor ne? Biz orada kalmadan nasıl gideceğiz?
Sana sormak lazım. Baltan var mı?
Benim baltam yok.
Neyimiz var? Kazmamız var. Bir dakika bebek Sonic. Aklımda güzel bir şey var. Hadi bakalım bu sefer. Yes! İşe yaradı. İşte bu kadar ya. İşe yaramasını bekliyordum valla. Bir dakika bekle bebek Sonic. Şurayı da atacağım. Hadi bakalım. İşe yaradı az önce. Burada da işe yarar. Evet, al bebek Sonic. Al bak, odun çıktı. İşte bu kadar. Gördün mü? Bak pat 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 şöyle atayım. Heh, al bebek Sonic.
Ye, şimdi şunları et.
Atıyorum atıyorum. Bak al al. Sen odunları al. Al sana, al sana. Şurayı da attım. Bebek Sonic al odunları buyur. Şunları da şöyle atayım. Bunlar niye patlamıyor? Bazen patlamıyor galiba. He, patladı patladı. Oo, bir sürü şeyler de çıktı he. Olun size. Eyvah, bombam bitti. Ne yapacağım?
Anne, öl belki geri geri.
Tamam, odunları kır. Odunları al sen. Örümcek bebek görüşürüz.
Görüşürüz Enes amca kanka.
Başka bir şey var mı? Aslında şu suyu da alsak iyi olurdu ya. Lavlı suyu yapardık ama yok ki, bir şey var mı? Birazcık şurada. Aa, bir dakika, ben burada biraz taş kasayım. Daha mantıklı arkadaşlar. Ölmeden önce hemen şurada birazcık taş kasarsam daha güzel olur. Hop şöyle in in in. Hayır, ölüyorum. Olamaz. Öldüm arkadaşlar ya. Neyse, sıkıntı yok. Bebek Sonic kankim yapmıştır.
Genç sınav ne için Enes amca? İşte yaptım bir şey.
Ne yaptın bakalım be?
Enes amca ilk onun navla şu çıktı. Orada ne yaptı? Anam ne oldu ne?
Ne yaptın sen az önce?
Yanlışlıkla yaptım, yanlışlıkla ok attım ben nerede?
Oha, renkli ok almışsın. Senin zırhın gözüküyor. Benimki gözükmüyor ya. Keşke gözükseydi.
Neyse dur şimdi lavla şu yapmayı biliyor musun?
Evet biliyorum bebek Sonic tabii ki. Bu nasıl soru? Sen yapmasın biliyor musun?
Tabii ki de işte beni şimdi seyret bakalım.
Tamam. Şimdi bak buraya suyu koyacağız. Tamam, sen yap bakalım. Ben buraya yardımcı oluyorum sana.
Birazcık daha gitmesi gerek değil mi?
Evet. Bir tık daha, bir tık daha git bebek Sonic. Aynen. Tamam, şimdi burayı kapat. Bebek Sonic.
Anne!
<laughs> Ya hiç sakarsın ha bebek Sonic. Valla böyle arkadaşlık mı olur? Bu nasıl pro ya? Bu pro muro değil. Bildiğin ezik bu ya.
Sensin öcük bu arada seni de ana!
<laughs> Lan oğlum. Lan nasıl düştün o aradan? Nasıl düştü arkadaşlar? Dur şimdi. Bebek Sonic yine düştüm bak. Ya ben bu bebek Sonic'le oynamayacağım. <laughs> Şuraya bir tane ağaç dikeceğim arkadaşlar. Ağacımız olsun. Ağacımız yok ya. Bu nasıl tek blok? Bebek Sonic, o toprak ver.
Değil mi biliyorum.
Toprak ver biraz. Şuraya ağaç dikeceğim. Sen de oraya lavla suyu koy şimdi.
Fidanlar hoca, ağaçlar toprağında dönmeli yurdumda.
Hayır bebek Sonic. O ne yaptın bebek Sonic?
Ana bu nasıl ya?
Lan ne yaptın? Lav nerede?
İşte burada obsiden oldu.
Ya arkadaşlar ya ne yaptı? Bak görüyor musunuz? Bitti. Al. Başka lav var mı?
Yoktu başka bu vardı.
Aferin sana. Aferin. Arkadaşlar bakın ya, ne yaptığına bakın ya. Bu çocuk kafası çalışmıyor ya. <laughs> <laughs> Obsidyenimiz oldu bir tane. Bununla Nether'a gideriz herhalde.
Oy güzel bir tane daha buldum getiriyorum.
Gel gel. Şimdi buraya bak bebek Sonic, ben sana anlatıyorum. Lavı şu tarafa koyacaksın. Suyu da bu tarafa. Ha koy.
Oh my god.
Evet gördün mü? Tamam suyu alma artık oradan. Tamam artık buradan kırdığımız sürece hep obsidyen geldi. Eyvah eyvah eyvah. Oo vallahi son anda korktum bebek Sonic. Biliyor musun? Yanlış bir şey yaptım sandım ama doğru yapmışım. Tamam sıkıntı yok. Bunu böyle kıracağız. Oh ne güzel. Artık böyle obsidyen yerimiz var. Ve fidanlarımız da var. Odayı birazcık genişletelim arkadaşlar. Sonrasında şu End'e gideceğiz. End'de dövüş yapacağız arkadaşlar. Orayı yeneceğiz. End'in kralı biz olacağız. Bu tek bloğun, yani Enes Arslan tek bloğu, böyle iskelet tek bloğunun <laughs> kralı ben olacağım. Hatta Creeper tek bloğu.
He bana ne? Bu ne şey? İşte tek bunu.
Tamam, iskelet ve Creeper tek bloğu.
He tamam o zaman yoksa oynamam.
Tamam ya tamam. Gel şimdi o tarafa doğru yol çekiyoruz bebek Sonic. Hazır mısın? Bak ben şimdi nasıl hızlı yol çek. Gel yarış bebek Sonic. Sen de diğer taraftan şu tarafa geç.
Tamam hadi 1, 2, 3 başla.
Tamam başla. Al sana al sana al sana. Bebek Sonic hop at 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 böyle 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 böyle. Hadi bakalım arkadaşlar, ben mi yapacağım bebek Sonic mi? Olamaz. Bebek Sonic daha hızlı gidiyor. Hayır bebek Sonic hile yapma yok ya. Arkadaşlar hile yapıyor. Al sana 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 al sana. Bebek Sonic.
Ana.
Yes. Arkadaşlar ben ölmemesi gerekti. Öldü ve kazandı.
Ha, nasıl ya ben kaybedeye katladım.
Ha, atlamayacaktın ki. Sen atladın ve sen kaybettin. Geçil bebek Sonic. Açıyorum burayı. Dikkat et bebek Sonic, tamam mı? Hoppala gelin buraya. Aa bebek Sonic. Olsun. Olamaz. Gel bakalım. Sen de gel. Oo Enderman'leri tek atıyor. Gel sana kötü adam seni. Seni End'in kralı. Biziz bu End'in kralı.
Hayır. End'in kralı benim. Sizi şimdi öldüreceğim.
Bebek Sonic iki kalbim kaldı. Vur lan şu adama. Öleceğim. Öleceğim. Şunları da patlatayım, can almasın arkadaşlar bunlardan. Al sana. Oo end eşyaları aldım. Patlatıyorum bebek Sonic. Patlat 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 patlat.
Ha öde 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 öde.
Öldü mü? Tamam. Şunu patlat. Şunu patlat. İşte. Oy bebek Sonic hazineyi kaptık. Yes be arkadaşlar, en fazlasını ben alayım da bebek Sonic alamasın şöyle.
Ya of ya şimdi beni yine de yapacaktın değil mi?
Evet ben de bütün envanterim kadar var. Bak şimdi bana bebek Sonic, bak bana vurmaya çalış, bak bana vur vur. Hop gördün mü?
Oo güzeldi. Bunu ben biliyorum ama kime yedirmeye çalışıyorsun yani? Bu ben bunu biliyorum. Kraniyim ben bunun.
Tamam. O zaman blok koymadan şuraya çık. Şu camın oraya ben çıkarım. Bak şimdi izle. Hoppala çıkamamışım.
Ana çıkamadım ya.
Tamam. Sizce arkadaşlar ilk kim yapar? Ben mi bebek Sonic mi? Yapamadım. Hadi hadi hadi. Tekrar tekrar bakayım. Hadi. Olmadı tekrar hadi. Şu camın üstüne at beni. Oo!
Yaptın mı?
Yaptım tabii. En kralını yaptım ya. Vallahi arkadaşlar yine ben kazandım ya. Hep kazanmak zorunda mıyım? Sen bebek Sonic hileyle geçtin oraya. Yürü yalan atma. Millete de yalan gösteriyor bak.
Ana altımı kaydın ne?
<laughs> Tamam arkadaşlar, şimdi sıra adamızı geliştirmekte. End'e de gittik ama arkadaşlar o End'in o deliğine girmedik. Orada bir tane bitiş yeri var, ona girmedik. Buradan devam edeceğiz. Serinin devamını isterseniz yorumlarda yazmanız yeterli olur. Biz şu anda buraları böyle biraz büyüteceğiz. Şuraları birazcık kazacağız. Buraya da bir tane sandık atalım bebek Sonic. Odunun var mı?
Odunum var. Sandık yapayım bir tane.
Aynen, bir tane sandık yap. Siz de arkadaşlar lütfen yandaki çıkan iki tane güzel videoya tıklamayı unutmayın. Biz de bu sırada kasılalım burada. Eğer bu videoyu beğendiyseniz şöyle krip şey takacağım. <laughs> Bunun ismi neydi ha? Bal kabağı kaskı. Elime bakın. Elimde kılıcı tutuyorum. <laughs> Çok komik. Neyse, bu videonun burada sonuna geliyoruz arkadaşlar. Şurada şunu da al, bunu da tarla yaparız. Al al al. Ah tamamdır. Vallahi çapa mapa da yapacağız arkadaşlar. Daha bizim çok işimiz var. Siz ama sonra... Aa, görünmez oldum. Siz o sırada like atmayı unutmayın. Görünmez Enes Arslan gördüğünüz gibi görünmez oldum.
Ana!
Bak ben ne dedim, ne yapmış arkadaşlar. Renkli diamond blok yapmış ya. Bunlar çok pahalı eşyalar. Sizleri seviyorum canım ailem. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bir de yanında çıkan iki tane güzel video var. Lütfen onları tıklayın. Tamam mı? Örümcek adam, örümcek bebek, sen bir şey demek istiyor musun?
Görüşürüz kankiler. Kendinize dikkat edin.
Hoşçakalın arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri seviyorum. Bay bay.